Kuşkusuz yıkılan her binanın yenisi yapılacaktır. Bu yeniden inşa ve ihya hamlesinin ilk adımı geçen hafta atılmış, toprak ilk kazma vuruşuyla buluşmuştur. on bir ilimizi kapsamına alan yeni yerleşim alanları haritası kamuoyuyla paylaşılmış, bölge insanımız ve milletimiz derin bir nefes almıştır. Sağlam zemine ve az katlı olmak suretiyle ilk etapta bin dokuz yüz doksan dokuz bin yedi yüz otuz dokuz kalıcı konut ile yetmiş üç bin dokuz yüz yetmiş iki köy evi yapılması kararlaştırılmıştır. Gaziantep'in Nurdağ ile İslahiye ilçelerinde temel kazı çalışmaları yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç Cuma günü başlamıştır. Yapılan binaların ilk teslimatının yedi ay sonra gerçekleşmesi hedeflenmektedir. Bir yıl içinde de yıkılan il, ilçe ve köylerimizin yeni baştan inşası bitmiş olacak. Neticede hak sahibi mağdur vatandaşlarımıza güvenli konutların teslimi sağlanacaktır. Bu durum muazzam bir atılım, müstesna bir kararlılık işaretidir. Göz alıcı gelişmeler, Türkiye'nin ulaştığı saygın ve say- sayılı güç seviyesinin aleni ibrası ve ilanıdır. Kalbi Türkiye sevdasıyla çarpan her kardeşimiz gerçekten ümitlidir. Yeis ve yılgınlığa hiç gerek yoktur. Cumhur İttifakı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın hem konutlarını yapacak hem de felaketin psikolojik, sosyolojik ve ekonomik travmasını tamir, diğer hasarlarını da zamanında telafi edecektir. yirmi dört Şubat iki bin yirmi üç tarihinde resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe giren yüz yirmi altı sayılı olağanüstü hal kapsamında yerleşme ve yapılaşmaya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararnamesi bazı etkili tedbirlerin hayata geçirilmesini esas almaktadır. Bu kararnameye göre afet bölgesi olarak kabul edilen yerlerde afetten etkilenenlerin geçici ve kesin iskan alanları, fay hattına mesafesi, zeminin elverişliliği, yerleşim merkezine yakınlığı gibi kriterler gözetilerek Afet Başkanlığı'nın yeni yerleşim yerlerinin tespitine ilişkin görev ve yetkileri saklı kalmak kaydıyla Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca resen ilgili kurumlara bildirileceği, Bu bildirim yapılırken gereklilik bulunması halinde Mera Kanunu ile Orman Kanunu'nun ek on altıncı maddesinde belirtilen alanların da kullanılabileceği ifade edilmiştir. Alınması öngörülen önemli tedbirlerin bir kısmı bu şekildedir. Ek on altıncı madde bilim ve fen bakımından orman olarak muhafazasında hiçbir yarar görülmeyen ve tarım alanına dönüştürülmesi de mümkün olmayan yerler ile üzerinde yerleşim yeri bulunan ya da yerleşim yeri oluşturulması uygun olan taşlık, kayalık, verimsiz ve fiilen orman vasfı taşımayan alanlar tanımlanmaktadır. Bir defa mezkur kararnamede Mera Kanunu'yla Orman Kanunu'nun ilgili maddesinde sözü edilen alanların doğrudan kullanılacağı değil, gerekirse kullanılabileceği dikkatle belirtilmiştir. Peki bunun neresinde mahsur vardır? Bazı köşe yazarları, bir kısım tetikçi medya organları, ağız birliği halinde orman alanlarının da konut için kullanıma açılacağını hangi bilgi ve belgeye dayanarak söylemektedir? Orman vasfını kaybetmiş taşlık, kayalık ve verimsiz alanlar üzerinde ihtiyaç hasıl olması halinde konut yapmanın evsiz, barksız insanlarımıza başlarını sokacak bir göz ev inşa etmenin neresinde sakınca olacaktır? Deprem kadar tehdit saçan bu taş kalpli Türkiye muhalifleri gerçekleri saptırarak neye ve kime hizmet etmektedir? Deprem sonrası bölgeye yardım ulaştırmakta geç kalan iktidar, inşaatlar için jet hızıyla kararname çıkarmış. Konutlar için mera ve ormanlar kullanılacakmış. Plan ve imar onayı beklenmeyecekmiş. İtiraz hakkı olmadığı gibi ekolojik tehlikeler de dikkate alınmamış. Doğal felaket kadar zararlı ve kötürüm köhne anlayış sahiplerinin depremzede vatandaşlarımıza haysiyet ve hürmet göstermemesi yenilir yutulur bir ahlaksızlık değildir. Bunların bir yıl içinde konutlarının yapılıp teslim edilecek olmasından dolayı ötleri kopmaktadır. Yaşadıkları kabus alayını titretmektedir. Bunlar milletimizin derdiyle dertlenmeyen, sevinciyle sevinmeyen, acısına üzülmeyen, ülkemize yönelik tertip edilmiş beşinci kol faaliyeti içinde sıraya dizilen sevimsiz ve seciyesiz bozuk çevrelerdir.
İnsanlık değerlerinden yoksun ve yoksul düşmüş namertlere söylenecek en etkili sözü millet yakında demokratik iradesiyle ve güçlü şekilde haykıracaktır. İşte o zaman hesap zamanıdır. Geçmişte C H P'den milletvekili seçilen bir kalem sahibi işgal ettiği bir gazete köşesinde yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç tarihinde şöyle yazmıştır. Depremin üzerinden iki hafta geçti. İnsanlar hala başını sokacak çadıra muhtaç. Gördük ki çadır devleti bile değiliz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çadır devletinin de aşağısına çekmeye kalkışan bu sapık milletvekili ve çürük köşe yazarı bir defa edepsizdir, kemiksizdir, ciğersizdir, vicdanını da kin ve nefret sarmıştır. Hatta diyor ki, kabile devletlerinde kabile reisi bile ülkemizdeki durumu görse ar edinirmiş. Asıl utanması, ar etmesi gereken bu uslanmaz ve ıslah olmaz devlet ve millet karşıtlarıdır. Çadırının kenarında naylon leğende bulaşık yıkayan ve devlete dua eden fedakar bir hanımefendinin sahip olduğu asaletin kırıntısı bu pa- pa- paçozlarda yoktur. Deprem bölgesine tek bir çadırın olmadığını iddia eden rezil bir siyasi saplantının, meczup ve muzur bir ideoloji savrulmanın hezimet dolu iftirasıdır. Bir kez olsun insan olmayı denemiyorlar. Bir kez olsun acılarımızı paylaşmayı göze alamıyorlar. Bir kez olsun şerefli davranmayı başaramıyorlar. Aynı yalana Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı da tevessül etmiş, son grup toplantısında gene hezeyandan hezeyana sürüklenmiştir. Demiş ki, depremzedelere çadır, konteyner, mobil duş ve tuvalet götüremediniz. Öyle anlaşılıyor ki Kılıçdaroğlu komadadır. Aklını ve siyasi ahlakını taşeronu olduğu mihraklara devretmiştir. Tek ayakta kırk yalan söyleyen, hiç durmadan provokasyon yapan, devamlı karamsarlık aşılayan, devlete ve millete şaşı bakan C H P Genel Başkanı'nın kendi içinde korkunç çelişkilere gömüldüğü ortadadır.
Kılıçdaroğlu bu ülkede acıların paylaşılmadığını söylemiş. Söylemiş de bedeninin burada, ruhunun Türkiye düşmanlarının elinde olduğunu nedense itiraf etmemiş, edememiştir. Bu zat bilmiyor olabilir. Fakat acımız da birdir, sevincimiz de birdir. Çünkü biz Türk milletiyiz. Çünkü biz Türkiye'yiz. Kılıçdaroğlu'nun millete mensubiyet duygusunu baştan ayağa gözden geçirip kontrol etmesinde, kimlerin çıkarına hizmet ettiğini bir kez daha değerlendirilmesinde bize göre yarar vardır. Böyle gelse bile böyle gidemez. Bu Kılıçdaroğlu'ndan da hiçbir şey olamaz. Sayın Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı adayı olmak, Türkiye ve Türk milletine muhabbet ve hürmetten çok mu önemli? Çok mu önceliklidir? Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Grubu adına Cumhurbaşkanı seçimi konusunda bundan sonraki bütün siyasi süreçlerde yetki alman neyi değiştirecektir? Önce ülkem, önce milletim demiyorsa, diyemiyorsan ne oturuyorsun Aziz Atatürk'ün koltuğunda? Hiç mi yüzün kızarmıyor? Hiç mi vicdanını sızlamıyor? Hiç mi mahcubiyet duymuyorsun? Muhalefet olmak, her şeye karşı olmak, felakete yandaşlık yapmak, acılardan istifade etmek değildir. Muhalefet olmak, devleti ayağa düşürmek, milleti kötülemek ve değerlerimizi örselemek için çırpınmak hiç değildir. Türkiye'yi kalkındıramaz, yıkımı kaldıramaz, hatta tek bir adım dahi atamaz. Atmaya da takati yetmez, yetemez, buna siyasi fırsatları el vermez. Huzurlarınızda Milliyetçi Hareket Partisi'nin ve Cumhur İttifakı'nın kararlılığını ve fikriyatını bir kez daha vurgulamak istiyorum. Büyük Türk milleti, yeni Türk Devleti'nin ilk ve son sözünü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Aziz Atatürk ve kurucu kahramanlar aracılığıyla söylemiş ve bu konu ilelebet kapanmıştır. Sözlerime son veriyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun.